Merhaba arkadaşlar, bugün saatte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar ben biraz adayı genişletmiştim. Evet arkadaşlar, bugün şu adaya gitmek istiyorum. Abi yakınmış ama adayı ben genişlettiğim içindir. Oğlum gelmeyin ya, ben korkuyorum şu lavlardan ya. Geliyor üstüme. Abi bir kere <laughs> lavda yandım ya. Arkadaşlar ben kitle oynuyordum eskiden. Burada kazarken lav üstüme geldi. Lan hep bu taşlar da şey oluyor ya. Lava gidiyor oğlum. Tamam. Lan yeter şimdilik bir şey yap. Hemen arkadaşlar. Şundan 12. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Allah'ım ne oluyor, suya düştük. Hemen şu adaya bir yol çekelim. Arkadaşlar ben bu adaya gitmek istiyorum. Vallahi bugün gideceğim ya. Öyle bir canım istiyor ki. Abi ne var? Bilmiyorum ki. Abi neden reklam giriyor? Arkadaşlar yüklersiniz, o yüzden reklam giriyor. Abi beklemedik zamanda reklam geliyor, sonra 2 saat bir yere giriyorsunuz. Oğlum bakıyorum ben abi. Tamam. Abi korkuyor. Düşme düşme oğlum o. Abi iyi ki de yedek kazmam var. O ağaç büyümüş, bir dakika ağaç. Lan baltam var mı? Yokmuş. Ya şunlardan hemen bir yapayım. Abi ne, ben balta yapıcım bir sürü şey kaçtı. Benim her tarafta aslında ağaç dikmiştim ama. Ya abi neden taş yapmadım, neyse. Neyse arkadaşlar, şimdilik zaten hep koymuyorum. Yok hep koyuyorum. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben ev yapmak istemiyorum. Çünkü ev daha yeni minnacık bir yer mi? Ev mi yapacağım abi? Ben bunlarla ama olmaz oğlum. Bunlarla ev yapacağım. Emir yeter oğlum ya. Biraz ver ya. Yeter. Yeter 38. Abi bunlar oğlum ama az kalmış aslında. Aslında az kalmış, gidebilirim belki. Oğlum bu zaten zor ya. <laughs> Arkadaşlar bazen koy yani görünmüyor ama siz yüklerseniz sizde de olur belki. Oğlum ne oluyor lan? Yok. Oğlum bende kasıyor. Arkadaşlar sizde kasmıyor gibi yok, bir şey olmamış. Uy abi ya, oha gelmişiz abi. Geldik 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 abi, ne var çok merak. Abi şu kaktüslerden korkuyorum ben. Lan hep batıyor. Biraz kir. Abi galiba biraz üste koymuşlar. Tamam. Oha!
Of of of. Of. Ne çıktı oğlum? Bu ne? Abi ben obsidian çıkacak sandım. Abi milk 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 milk. Abi yo yes. İnek geldi. Bugün en şanslı gün. Abi şunu koy. Çok korkuyorum vallahi bir yanarsam. Arkadaşlar bunu da koy hemen arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Heh, tamam. Oğlum bir dakika şuradan. O ya ne yapıyorum? Şunu al bir dakika buket. Ya bu reklam neden çıkıyorsun ya? Milk. Sıçayım biraz ama. Ah tamam. Abi artık süt kaynağım da oldu. Arka bunu gezeceğim vallahi billahi o kadar tatlı. Sen nesin ya? Tatlısın. Sen nesin? Tatlısın. <laughs> Abi onunla inekle konuşulmaz mı? İki tane de crafting table var. Table. Abi. Şimdi abi bir can. Vallahi arkadaşlar başka kişiler gelsin daha iyi kasarız abi. Oy, koydum. Oy, oy. Abi elma düşerse oha diyeceğim. Yok düşmeyecek bence elma. Vallahi billahi düşmeyecek ya. Gelmeyecek. Büyük ihtimal aynen gelmedi. Abi benim yemeğim yok abi. Ya bir de yemek bir yerden geliyorsa yok. Abi bugün çok şanslı videomuz. Ama yemeğim yok. Oğlum her taraftan ağaç düştü ya. Oğlum tam da var. Allah. Allah'ım ver hadi. Ya. Bıktım ya. Oğlum bir sürü şey verdin. Neyse arkadaşlar. Bayağı sinirlendim. Evet arkadaşlar. Abi ben şu kumumu toplamayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen şu... Ya ineğimiz de oldu minik. Abi bugün çok şanslı ya. Adamımızı büyütsek vallahi bile bir ev yapacağım. Böyle. La. Ama yatak yok abi, nasıl uyuyacağım? İşte geceleri zombilerle uyuyacağız. Abi ben kır... Lan inekçiyim. Çekilebilir misin inek? İnek gelmeye çalışıyor. İnekçim bak. Zorla yaptırmayayım ben. Oğlum düşme. Düşme düşme oğlum. Abi öleceğim sandım. Abi ben çıkıyorum.
Abi 12 yetmez. Abi ben burayı bir büyütsem var ya oğlum. Bir tane ev yaparım hem de kocaman. Şimdilik arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen. Şöyle bir küçük ev yapalım. Küçük ama mini minnak. Minnak minnak. Minnak bir ev yapalım arkadaşlar diyorum. Ya bir de onu başka bir yere koyacağım dedim. Yanlış yere koy. Bak sen yavrun olmaz. Sen tek. Ne diyeceğim? Lan! Ben sana öyle vurmadım oğlum. Ya düş ya Rabbim. Yemeğim yok. <laughs> Abi yani. Normal bir oyun abi yani. Ama domuz eti oyunda bile yemem abi. Oyunda. Çünkü biz Müslümanız. Oğlum ben bunları biraz kırayım. Ya bir dakika, küre ver küre. Küre oğlum. Ben de bir sürü şey oldum. Bir tane kılıcım yok ya. Abi bir de diamond bulursam. Var ya kafayı yiyeceğim kafayı. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Tam uğraşıyoruz. Oluyormuş. Allah! <laughs> Abi korktum ya. Sonra. Ama burada lav var. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ne oğlum 2 saat. Oğlum. Yağmur bitti. <laughs> Abi bu yağmur kim bitirdi oğlum? Lan yağmuru kim bitirdi? Abi bir tane gemi yapacağım diyeceğim. Oğlum ne gerek var ya? Tamam oldu. <laughs> He abi çok güzel. Şimdi abi bir tane ev mi yapsam? Aynen ya, küçük bir ev yapayım. Kalmalık. Bunlar o zaman yol çekeceğim. Yani yol çekeceğim bunlarla. Bunlarla tabii ev yapacağım. Abi şimdi ne kadar yetecek? Bakalım belki büyük yaparım. Bu kadar yeter. Bu kadar böyle değil oğlum. Ya yanlış koydum. Arkadaşlar biraz sesim değişmiş gibi görünüyor da. İşte. Galiba hastayım, bilmiyorum. Bilmiyorum. O kadar da değil. Tamam bu kadar yeter. Doğru yapacağız oğlum. Ha, bakalım. 1, 2, 1, 2 tamam. Tam yatıyor. Bir tane şey yapalım. Abi ya 2 saat kırılmıyor bu da. Buna sinir oluyorum. Heh, tamam oldu.
Bak oya bir baya baya bir baya baya yapmayacağım ama küçük yapacağım. İyi yapmayacağım. Çünkü bu kalmalık arkadaşlar. Adamımızı büyüttükçe daha büyük evler yaparız. Tamam. 48 bari koyalım. Çok şunları da koyalım ya. Abi yandı sandım. <laughs> Abi çok güzel oldu. Bunun içini dolduracağız. Abi torcum yok. Oh, bir de torç mu arayacağım ben? Neyse. Bir dakika. Ben bu aşağıları ilk baştan alayım. Sonra bir düşer var ya. Topraklar önemli abi. Bunların hepsi önemli. Bunların önemlisi abi. Buzsuz yapamam ben. Şu diamond da önemli. Kapı fazla bunlar da değil. Crafting table önemli. İki şunu kır. Bunu. Abi bir daha aşağı düşüyormuşum. Uy. Gidelim evimize. Şöyle nerede? Nerede crafting? Abi ya çok zor. O kadar bir zor ki oyun. Siz kolay oynuyorsunuzdur. Arkadaşlar minik bir ev yaptım kalmalı. O yüzden böyle. Oğlum akşam oldu ya. Oğlum ben korkuyorum. Of, neden bir şey koymadınız? Kılıç, yatak neden koymadınız ya? Oyun. Oyun ne olur alım. Neyse arkadaşlar. Oldu. Hemen şöyle bir bitiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Yepyeni videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben acıkmışım. Neyse. Zaten şunları bir sandığa bırakayım. Öyle şey yapacağım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Şunları bir bırakayım sonra kapatacağım videoyu. Oğlum bu ne ya? 2 saat kapanmıyor. Ben kapatmıyorum. Öyle. Neden fazla oğlum? Benim eşyam fazla değil lan o. Ama bu normal. Harbi skyblock var ya. Öyle var. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar söylemiştim. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Brrr.